Merhaba değerli arkadaşlarım. Acil yayınlarında test 2'nin çözümüne devam ediyoruz. Bakınız birinci sorumuzda bir tam sayının karesine eşit olan sayılara karesel sayı denir. Örneğin 0, 1, 4, 9, 16, 25 gibi sayılar karesel sayılardır. Buna göre bakınız birinci öncülümüze baktığımızda 1 çarpı 2, 2, 2 kere 3, 6, 3 kere 4, 12 olduğunu görüyoruz. 2 eksi 6 artı 12'den 8 yapıyor. İkinci öncülümüze baktığımızda 6, 18, 36 yapıyor. Üçüncü öncülümüze baktığımızda eksi 3 ile eksi 3 çarptığımızda 9, eksi 4 ile eksi 4'ü çarptığımızda 16, 25 yaptığını görüyoruz. Şimdi 36 6'nın karesidir. 25 ise 5'in karesi ama 8 2 kök 2'nin karesidir. Bundan dolayı öncüllerimiz 2 ve 3 Edirne oluyor. Evet, ikinci sorumuza geldiğimizde bakınız ikinci soruda diyor ki Kadir ve Barış aynı gün ve farklı saatlerde gerçekleşecek olan uçak seyahatleri için havaalanına birlikte gelmişlerdir diyor. Yukarıda verilen uçuş bilgi ekranını inceleyen Kadir, Barış'a benim uçağım senin uçağından 170 dakika önce kalkacak demiştir. Buna göre Barış hangi şehre gidecektir? Şimdi arkadaşlar bu ne demektir? İki uçuş arasındaki dakika farkı 170 dakika demektir. Bakınız Londra'ya baktığımızda 12.35'e 170 dakika eklersek 170 dakika nedir arkadaşlar? 2 saat 2 saat 50 dakika. Eklediğimizde ne oluyor arkadaşlar? 12.35, 13.35, 14.35, 14.35, 50 dakika daha eklersek 15.25 yapıyor. Demek ki Barış New York şehrine gidecekmiş. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Üçüncü sorumuzda diyor ki A sayısı B sayısından kaç fazladır sorusunun cevabı A eksi B farkıyla bulunur. Buna göre 2A eksi B eksi C sayısı A eksi 2B eksi C sayısından kaç fazladır diyor. Bakınız arkadaşlar burada yazalım ifademizi biz. 2A eksi B eksi C eksi A eksi 2B eksi C. Şimdi biz burada ne yapmak zorundayız? Bu eksiği parantezin içerisine dağıtmak zorundayız. O zaman 2A eksi B eksi C Eksi A artı 2B artı C olduğunu görüyoruz. Şimdi 2A'dan eksi A çıktığında A eksi B 2B daha B eksi C ile artı C de 0 yapıyor. Cevabımızı Bursa olarak buluyoruz. Ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda A pozitif, B negatif bir gerçel sayı olmak üzere diyor arkadaşlar. İfadelerinden kaç tanesinin sonucu bir pozitif sayıya eşit olabilir? Evet. Şimdi burada eğer A B'den fazlaysa sayısal anlamda A'ya 10 verdik, B'ye de eksi 1 verdiğimizi farz edelim. Birinci öncül evet pozitif olabilir. İkinci öncüle gelelim. Arkadaşlar A zaten pozitifti, B negatifti. Bir de önünde eksi var. Eksi ile eksiyi çarpınca artı yapıyor. Artı ile artıyı toplayınca artı yapıyor. Evet. İkinci öncülümüz de pozitif olabilir. Kesin hatta olabilir değil. Bakın üçüncü öncül yanlış çünkü negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarparsam negatif bir sayı elde ederim. Üçüncü öncülü ne yapıyoruz? Eliyoruz. Yine dördüncü öncülde pozitif bir sayıyla negatif bir sayıyı böldüğümüzde sonuç negatif çıkacaktır. Bunu da eliyoruz. Ve beşinci öncülümüze baktığımızda B'nin negatif, A'nın pozitif olduğunu biliyorum. O zaman eksi ile eksi ne yapacaktır? Toplarsam eksi yapacaktır. Beşinci öncülde arkadaşlar eliyoruz. Demek ki iki öncülümüz pozitif bir sayıya eşit olabilir. Bakınız 5. soruda aşağıdaki tabloda A, B, C, D rakamları ile yapılan çarpma işlemlerinin sonucu karelere yazılmıştır diyor. Buna göre L sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar A ile C'yi çarptım 21. A ile D'yi çarptım 56. Bize daha sonra diğerlerini de yazalım. B çarpı C 27 ve B çarpı D de L imiş. Şimdi ben şuna dikkat ediyorum. 21 ile 56'nın EBOB'u nedir arkadaşlar? Bakınız 21 ile 56'nın EBOB'unu bulalım. Her 3'e bölelim. 7, 56 bölünmüyor. 7'ye bölelim 1, 8. 2'ye bölelim 4, 2'ye bölelim 2, 2'ye böldük 1. Demek ki arkadaşlar EBOB'umuz ortak bölenimiz bizim ne çıktı? 7 çıktı. O zaman A sayısı her ikisinin ortak olduğu için bakınız A'ya biz 7 diyeceğiz. C ne olur? 3 olur. A'ya 7 dediğim için D de 8 olur. Şimdi ben C'nin 3 olduğunu biliyorum. O zaman B nedir? 9'dur arkadaşlar. B 9 ise D'miz de 8 de bakınız 9 kere 8 72 olarak cevabımızı bulmuş oluruz.
Evet, 6. soruya baktığımızda A çarpı B çarpımının sonucu pozitif. Bakınız A çarpı B pozitif. B çarpı C ise negatif olduğuna göre ABC sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bize. Şimdi eğer ben burada A'ya negatif dersem B de negatif oluyor. B negatif olduğu için C de pozitif oluyor. Eksi, eksi, artı. Bakıyoruz şıklarımızda var mı? Edirne bizim cevabımız oluyor. Evet, 7. sorumuza geldiğimizde A sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere A ile eksi A arasında bulunan tam sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bakın çok şık bir soru. Bir örnekle bunu gösterelim. A'mız 3 olsun arkadaşlar. O zaman diğeri de eksi 3. Şimdi aradaki sayılara bakalım biz. 2, 1, 0, eksi 1 ve eksi 2. Şimdi biz bunları çarptığımızda bakınız sıfıra dikkat ediniz. Tüm sayıların sonucunu ne yapacaktır? 0 yapacaktır ve cevabımızı C olarak buluruz. 8. sorumuzda aşağıdaki tabloda bazı illere ait gündüz ve gece sıcaklıkları verilmiştir diyor. Bir ilin günlük ortalama sıcaklığı hesaplanırken gündüz ve gece sıcaklığı toplanıp 2'ye bölünür. Tamam, öyle yapalım. Bakınız 14 eksi 2 12, 2'ye böldüm 6. 10 artı 0 10, 2'ye böldüm 5. Eksi 14 2'ye böldüm eksi 7. Eksi 4 2'ye böldüm eksi 2. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen illerden birine ait ortalama sıcaklık değeri olamaz diyor. Bakınız 8 verilen illerden birine ait olmadığını görüyoruz. Cevabımızı Adana olarak bulduk. Evet, 9. sorumuza geldiğimizde aşağıdaki karelerin her birinin içine 1'den 9'a kadar olan rakamlardan farklı biri yazılacaktır. Tüm dikey, yatay ve çapraz durumda bulunan 3 karenin içindeki rakamların toplamı 15 olmalıdır. Buna göre A artı B artı C toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar madem ki 15 olacak, şöyle düşünelim. O zaman C nedir? 9 olmalıdır. C 9 olduğu için dikeyde burası da 15 olmalı. 9, 4 daha 13. Burası 2. O zaman yine yatayda 15 olmalı. B'miz nedir arkadaşlar? 6, 2 daha 8. B 7 olarak bulurum. 1, burası da 15 olmalı. 1, 6 daha 7. A'yı da 8 olarak buluyoruz. Demek ki A'mız 8, B'miz 7, C'miz de 9. 9, 7 daha 16, 8 daha 24 oluyor.
Evet, 10. sorumuza geldiğimizde bir kenarı A birim olan karenin alanı A kare ifadesiyle hesaplanır. Örneğin bir kenarı 6 birim olan karenin alanı 36 birim karedir. Şimdi değerli arkadaşlarım bakınız, bir kenarı 10 birim olan kare biçimindeki bir ayna K noktasına itibaren çatlayıp aynayı aşağıdaki gibi 3 parçaya ayırıyor diyor. Biz bakınız burada 29 ve 32 sayıları bulundukları bölgelerin alan değerleri olmak üzere diğer parçanın alanı kaç birim karedir diyor. O zaman bizim karemizin alanı 100 yapar. Çünkü tüm kenarları 10, 10, 10, 10 kere 10, 100. Bakınız 32 artı 29 dersek 2, 9 daha 11, 1 elde 4, 2 daha 6. Benim tüm alanım 100. Tüm alanım 100 arkadaşlar. Demek ki ben 100'den 61'i çıkartırsam neyi bulurum? 39'u bulurum ve cevabımız Adana olarak çıkar. 11. sorumuza geldiğimizde çokgenlerin içine doğal sayılar yazılarak yapılan bir hesaplamada çokgenin kenar sayısı ile içinde yazan sayının sayı çarpılıyor. Bütün çokgenler için bu işlem yapıldıktan sonra bulunan sonuçlar toplanıyor. Buna göre demiş işlemin sonucu nedir? O zaman değerli arkadaşlarım üçgen var. İçerisinde 3 yazıyor. 3 kere 3 9. Dörtgen var. 2 kere 4 8. Altıgen var. 1 kere 6 6. Toplayalım. 9 8 daha 17. 17 6 daha 23 olacaktır. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Diğer testlerimizde görüşmek üzere.